Şimdi karıştıralım. Az dakika olacak arkadaşlar. Biraz var onun umurumda. Hadi bundan koyalım biraz. Biraz bundan, biraz bundan, biraz şu, biraz şu. Bitti. Dolaba koymamız lazım her durmadan. Oldu.
Masa nerede?
Masa yok oldu. Hey, bir sönmüş. Git bu bu. Hadi burada dur. Çöp atayım bir dakika. Basayım. Çeşmeyi kapattım.
Aferin.
Bir şey olmasın diye. Hadi bakalım. Güzellik merkezine gidelim arkadaşlar. Hadi. Tırnaklarını yaptım. Ay çok kötü olmuş.